Ve zennun iz zehebe mugâdiben fezanne en len nakdir aleyhi. O balık sahibi peygamber mübarek Yunus'umuz millete gazap etti artık, yani derdine muhatap bulamayınca sinirli sinirli ayrıldı gitti. Biz onu bunun yanına bırakacağımızı zannetti. Ben Allah'ın peygamberiyim, Rabbim de bana bir şey demez inşallah gibi böyle bir hesapla gitti. Fakat balığın karnına inince işi daha da iyi anladı. Demek ki bu işin doğru olmadığı bu yaşadığım ceza ile de belli oldu demiş. Başlamış çırpınmaya. İmdat! Kurtaran yok mu? Uzaydaki gözler, cep telefonu sinyalleri, en son görüştü adamlar. Bunların hiçbirisi yok. SOS versin, o da yok. Balığın karı düşsün, ben yiyecek değilim, ben bir peygamberim, Allah'tan kork. Hayvancık ne anlar? Tek çare nedir biliyor musunuz? Bu derin bunalımlarda فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ. Zulmetün bir basit, sade bir karanlık demek. Veya bunu bunalım olarak basit bir bunalım demek. Ama zulümat, bak cemi zulümat, Allah'ın kullandığı söz bu. Denizin karanlığı, gecenin karanlığı, balığın karanlığı. Üç karanlığın dibinde bir de nefes alacak durumu yok. Çok zor bir ortamda bunalım bunalım. Rabbim demek ki benim bu hareketimden hoşlanmadı ki. Balıklara yem yaptı beni. Neydi bu benim bana yaptığım? Bu benim bana yaptığım neydi ya Rabbi? Kurban oldum. Ben ettim sen etme Allah'ım. Anadolu sözleri bunlar. Ben ettim sen etme ya Rabbi. Beyefendi lütfen çoluğuma çocuğuma acıyın. Ben bir şey yaptım işte. Bağışlayın dersiniz. Aynı tarz. Allah'ım çok özür dilerim. Ben haksızım. Ben yanlış yaptım. Sübhanek, sen hiç hatan haşa. Bir kusurun haşa. Bir kuluna zulmün haşa Allah'ım. Tüm yanlışlar bende, tüm eksikler bende, tüm olumsuzluk bende. Çok özür dilerim. Kurtar Allah'ım, kurbanın olam. Diye yalvara, yalvara, yalvara. Ne kadar kaldı? Burada süre yok. Ne kadar bu zikiri çekti? Zikir sayısı yok. Ama bir dert var. Yüreğinin yağların eridi. Rabbisinin de tamam tamam süre doldu. Ey balık, o senin yemin değil. Ey ateş, yakmak senin işin. O özelliği sana yaradan Allah, ben vermişim. Ama bunun adı İbrahim.
Bu özel bir isim, özel bir sıfat, özel bir donanım, özel bir dostluğumuz var bizim. Yakarsan yakarım seni ey ateş dediği zaman Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yaptığı şeyi söylüyor. Berden ve selamen, sonuç budur. Gayet serin, gayet rahat bir ortama Allah dönüştürdüğünü birebir işte Kur'an Müslümanlığı mı diyorsunuz? Böyle mi diyorlar? Allah-u Teala önünüze koyuyor bunu arkadaşlar. Mübarek Hazreti Yunus da böyle işte. Balığa Mevla diyor ki bu senin yemin değil. İmtihan olarak senin karnında belli bir süre kalacak. Hazım sistemini durdur. Misafirden ağırla. Talimat nasıl gelmişse ama epey bir çekiyor mübarek.